Merhaba sevgili öğrenciler. Yine bir okuma yazma öğreniyorum dersiyle beraberiz. Evet, bugün yeni bir ses öğreneceğiz. Sesimiz, şuradaki görsele bir bakarsak çocuklar tahmin edersiniz diye tahmin ediyorum. Evet, ne var? Uzay var çocuklar. Uzayda dünyanın görüntüsü var ve ana görüntüde bir ne var çocuklar? Roket var değil mi çocuklar? Roket. Roket var. Tahmin edemediyseniz çocuklar diğer görsellerimize bir göz atarsak fare, robot, roket, raket ve kitap. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla tahmin yürütmeye çalışıyorsunuz. Evet. Roket, robot. Evet, buradan çıkarabiliriz. Evet, R sesi çocuklar. İyi tahmin ettiniz. Hemen bir bakalım. Farede, fare. Evet, R sesi var değil mi? Roket. Evet. Robot. Evet. R sesi bu iki kelimede de var. Raket kelimesinde de R sesi var çocuklar. Kitapta ya da sözlük, e, ansiklopedi gibi bir e, kitap koymuşlar. Onda R sesi yok. Şurada gördüğünüz uğur böceklerinin çocuklar e, antenleri mi desek? Evet. Onları çizmenizi istiyor sizden. Size e, yardımcı olması için şu şekilde çizebilirsiniz. Önce dik olan yerlerine, sonra da şöyle kanca gibi uzanan yerini çizebilirsiniz. Bu bize R sesine yardımcı olacak. Bunu siz tamamlarsınız. Hemen R sesi nasıl yazılıyor ona bir bakalım. Evet, biraz R demek zor. Ee, zor söylenen bir ses çocuklar. Ancak bunu elimizden geldiğince ne yapmalıyız? Söylemeliyiz. Evet, R sesi çocuklar. Büyük R sesi. Şurada da gördüğünüz gibi önce yukarıdan aşağı bir çizgimiz var. Daha sonra şu şekilde bir yarım daire şeklinde çiziyoruz. Sonra aşağı doğru uzanan bir bacağı var. Evet. Büyük R bu şekilde. Küçük R da çocuklar bir tane dik aşağı iniyoruz ve aşağıdan yukarı gidip yarım daire çiziyoruz. Çeyrek daire. Yarım daireden çok çeyrek daire çiziyoruz. Ve bir küçük R sesi oluyor. Hemen birer tane yapalım. Büyük R'dan hemen bir tane şuraya çiziyorum. İzleyin ve takip edin. Yapmaya çalışın. Evet.
Gördüğünüz gibi büyük R bu şekilde yapılıyor çocuklar. Bir tane de kılavuz çizgisiz yapalım. Hemen üst çizgiden alttaki ikinci çizgiye kadar indik. Sonra yarım dairemizi şuraya çizdik. Ve ne yaptık? Bacağını da aşağı doğru indirdik. Bu büyük R sesi çocuklar. Küçük R sesi de ona göre biraz daha kolay. Şu şekilde yarım bir daire çiziyoruz. Hemen bir tane boşluğa yapalım. İndik. Şu şekilde çıkarak yarım daire. N, n yapıyoruz ya çocuklar. N. N'ı bitirmemiş hali gibi. R. Evet. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Burada da gördüğünüz gibi çocuklar seslerle R sesini birleştirerek heceler ve kelimeler oluşturacağız. Hemen birleştirmeye başlayalım. E, R, E, R, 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 A, R, R, Ar, I, R, İr, O, R, Or, U, R, Ur, Ü, R, Ür, Ö, R, Ör, R, R, Ra, Ra, Ri, Ri, Ro, Ro, R, U, Ru, Rü, Rü, Rö, Rö. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi e, ikinci grup olan Ra, Re, R, Ri, Ro, Ru, Rü, Rö. Bu biraz daha kolay sulanıyor. Diğeri işte birleştirirken E, R, R. Yani bunu artık çarptıracağız. Bu o safhaları geçtiniz siz. Sizler bunları başarabilirsiniz. Hemen e, diğer kelimelerimize geçelim. İlk önce öğreneceğimiz e, şeylerden çoğul eki olan ler. Evet. L, R, ler, la, r, lar. Ler, lar. Evet, siz artık yazarsınız çocuklar. Ben bunları artık size tek tek e, göstermeyeyim. Sizler ben göstermeden ler, lar yazabilirsiniz. Diğerlerine geçelim çocuklar. Burada bir etkinlik var. Bu etkinliği yapmanızı istiyor. Nasıl yapacağınızı gösterelim. Ee, şu şekilde el çoğul eki getireceğiz. Eller, eller. Bak bir tane el figürü var. Burada el, birkaç tane el var. El, eller. Et, etler. Buraya yazmanızı istiyor. Ütü, ütüler. Elma, elmalar. Toka, tokalar. Nar, narlar gibi çoğul eki getirerek çok olan e, Nesneleri ler, lar eki getirmenizi istiyor. Buraya yazarsınız siz çocuklar, bunları kolaylıkla yapabileceğinizi tahmin ediyorum. Bir diğer sayfamıza geçersek, evet, birkaç tane de isim yazalım. Rana, Rana. Evet, büyük harfle başlıyor özel isim. Rana yazacaksınız. Bir satır Rana yazmanızı istiyor burada. Kemer, kemer, kemer. Bir satırda kemer yazalım. Kemer ve Rana'dan bir cümle oluşturmuş. Rana, kemer, tak. Hemen bir satırda altına siz Rana, kemer, tak cümlesini yazıyorsunuz çocuklar. Rüya, rüya. Rüya bir çocuğa isim olmuş yine. Bir satır rüya yazmanızı istiyoruz. Armut, armut. Bir satırda armut yazıyoruz ve ikisinden bir cümle oluşturalım. Rüya, armut, ye. Rüya, armut, ye. Bir satırda rüya, armut, ye yazıyoruz çocuklar. Burada bir tekerlememiz var. Bunu okuyalım beraber. Tekerleme tek tek. Okur onu melek. Türlü türlü türküler okur onu anneler. Evet, bu tekerlemeyi de bol bol okuyup ezberliyoruz. Bu sayfaları çocuklar güzelce benim anlattığım gibi yapıyorsunuz ve e, R sesini bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi R sesiyle ilgili defterimize kelimeler, heceler yazalım. Yazalım, evet. Evet, defterimiz burada. Hemen ilk önce R sesini yazılışıyla bir defterimize bir başlayalım çocuklar. Önce bir büyük R yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu büyük R. Yanına da bir tane küçük R yapıyorum. Bir tane yapmamız yeterli artık çocuklar. Sizler bunu başarabilecek çocuklarsınız. Yaparsınız. Şimdi birleştirmelere geçelim. Artık hızlı öğretiyorum. Yani hızlı anlatıyorum çocuklar. Çünkü siz hemen artık neyin ne olduğunu kavradınız. E, R, R, Ar, Ar, İr, Or, Ur, Ür, Ör. Evet, öğrendiğimiz seslerle bunları ne yaptık? İkili heceler yaptık şimdi çocuklar. Şimdi R sesini başa alarak yapalım. R, Ra, Ri, Ro, Ru, Rü, Rö. Evet. R, ra, ri, ro, ru, ru, rü, rö. Beraber okuyalım. R, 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 ar, ir, or, ur, ür, ör. R, ra, ri, ro, ru, rü, rö. Şimdi bunlardan çocuklar birkaç tane üçlü ses yapalım ya da önce ne yapalım? Ler, lar. Bunları bir yazalım. Üçlü seslerimizi. Ler, lar. Sonra işte ro dedik. Rol. Mesela değil mi? Üçlü ne olabilir? Rol olabilir. Lor olabilir. Değil mi çocuklar? Lor. Sonra neler olabilir? Nar olabilir. Nar. Nar. Evet, nar. Kir olabilir. Üçlü. Kor. Kör. Bir sürü kelime öğretebilirsiniz çocuklar bu şekilde. Kör, kor, sor. Evet, sor. Ama sor e, sesini işlemediğimiz için onu yapmayalım şimdi, değil mi çocuklar? Evet, s sesini işlemedik, daha öğrenmedik. O yüzden kor dedik. Ne yapalım başka? Evet, isim yazalım. Rana demiştik. Rana yazalım. Rana. Rana. Rana yazalım isim. Rüya yazalım. Evet, rüya yazalım. Birkaç tane de cümle yazalım çocuklar. Mesela Rana kemer tak diyelim. Rana kemer tak. Rana Rana kemer tak. Rüya armut ye. Nokta koyduk. Rüya armut ye.
Evet çocuklar, ne oldu? Ee, bu şekilde kelime, hece, kelime ve cümleler oluşturduk. Bunları çoğaltabilirsiniz. Artık seslerimiz çoğaldı. Ee, yeni sesler, he, seslerle birlikte yeni heceler, kelimeler türetip cümleler kurabilirsiniz. Anneniz söyleyebilir, babanız söyleyebilir size cümleler. Bunları bol bol yazın, okuyun. Artık bu işin tamamen ee, bu şekilde olduğunu gördünüz, kavradınız. Artık bundan sonra işiniz kolay, daha da hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar yeterli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.